Arıyorum Mehmet. Ev arıyorum. Bulamadım. İşte İnşallah buluruz ya, sıkıntı yok. Gel bahtımın kar beyazı diyor. Karaman'da emlakçı arkadaşım var. Yardımcı olayım istersen. Ya emlakçıdan ya benim de çok Mehmet emlakçı arkadaşlarım. Ama emlakçı şimdi ya ister istemez o adamlar da ekmeğinin peşinde yani. Ekmeğini kovalıyorlar yani. Şimdi bir ev mesela atıyorum 2,5 liraysa emlakçı da alıyor 2,5 5 lira. Bir aylıkta depozito 7,5 lira. Bunun evinin içinin efendime söyleyeyim masrafıydı, elektriği, suyu, doğalgazı vesaire de o ev bana oluyor. 15 bin lirayı buluyor yani.
Gezer
Bir de zaten şu an 2,5 liraya ev bulmak da imkansız yani.
bir kor gibi bedeninde gezer durur ki bu yalnızlık.
Aynen aç. Annem gelin yanındayım.
Dumansız.
Her bir bıçak.